Herkese selamlar dostlar. Bu videomuzda Oppo A52 inceliyoruz. Oppo A52 orta segment diye tabir ettiğimiz bir yerde duruyor. Oppo markası ülkemizde yeni sayılır. Yaklaşık olarak bir yıllık Türkiye macerası olmasına rağmen özellikle orta segment cihazlarda hatırı sayılır bir kitleye ulaştı. Dilerseniz cihazımızın incelemesine tasarımıyla başlayalım. Cihazın arka kısmına baktığımızda 3D kavisli bir kapak tasarımı görüyoruz. Estetik açıdan ve elle tutuş hissiyatı çok güzel bir cihaz. Arka taraftaki kapak cama benzeyen plastik bir malzeme. Yere düşme durumlarında kırılmaması için beraberinde gelen şeffaf silikonla kullanmak çok mantıklı. Yine arka tarafta hafif çıkıntıya sahip yapay zeka destekli dörtlü kamera tasarımını görüyoruz. Cihazın sağ tarafında güç tuşu ve ona entegre edilmiş parmak izi okuyucu görüyoruz. Bu aslında parmak izi okuyucu daha öncesinde Sony'lerde var olan bir sistemdi. Daha sonrasında Samsung ve Huawei derken Oppo'ya da geldi. Ayrıca güvenlik seçenekleri arasında yüz tanıma da var. Ama hani biz güvenlik seçenekleri olarak parmak izini daha çok tavsiye ediyoruz. Çünkü yüz tanımada sistem yanılabiliyor. Fotoğraf dahi gösterseniz açılabiliyor bu tarz cihazlarda. Yüz tanıma konusunda Apple'ı çok başarılı buluyorum. Cihazın sol tarafında ses tuşlarını görüyoruz. Cihazın alt kısmında sırasıyla 3.5 mm'lik jack girişi, ondan sonra 18 Watt hızlı şarj destekli Type-C şarj girişi ve stereo hoparlör destekli bir hoparlör konumlandırılmış. Cihazın maalesef suya ve toza karşılıklı bir dayanıklılığı bulunmuyor. Cihazın ön tarafına baktığımızda 6.5 inç boyutunda 1080x2400 Full HD Plus piksel çözünürlüğe sahip bir ekran var. ColorOS 7.1 sayesinde daha çok kullanışlı bir ekran deneyimi vaat ediyor cihazımız. Cihazın %90'a yakın bir ekran gövde oranı var ki bu bana göre gayet başarılı bir ekran gövde oranı. Cihazın ön kısmında O tipi çentik içine konumlandırılmış bir kamera mevcut. Ekranın alt kısmında özellikle çene kısmında hafif boşluklar olsa da orta segment cihazlar için rahatsız edici bir ekran gövde oranı değildir. Ekrandaki mavi ışık filtresi sayesinde gözü rahatsız edecek zararlı ışıkları engelliyor. Uzun saatler boyunca da oyun oynarken ve video izlerken gözünüzü rahatsız etmiyor. Akıllı cihazlarda yeni duymaya başladığımız ve PC'lerde uzun yıllar boyunca kullandığımız ekran tazeleme oranı bu cihazda da 60 Hz'lik. Biliyorsunuz amiral gemileri diye tabir edilen cihazlarda 90 ve 120'ye kadar çıktı. Ama hani bu cihazımız orta segment bir cihaz olduğu için 60 Hz'lik ekran tazeleme oranı video ve oyun için gayet yeterli. Ekranın 480 nitlik bir ekran parlaklığı bulunuyor ki bu bana göre bu parlaklık gündüz ışıkları altında gayet yeterli bir ışık veriyor. Rahat bir görüş sağlıyor. Gözümüzü rahatsız etmiyor. Cihazın 405 ppi piksel yoğunluğuna sahip IPS LCD bir ekranı bulunuyor. Bataryamız 18 Watt hızlı şarj destekli 5000 mAh kapasiteli bir batarya.
Büyük miliampere sahip bataryamız yoğun kullanımda bile 2 güne yakın bir performans vaat ediyor. Yapılan testlerde 18 wattlık hızlı şarj destekli batarya 1 saat 20 dakikalık bir süre zarfında tam doluma ulaştı. Hızlı şarjın en büyük avantajı Type-C şarj olmasından kaynaklanıyor. Mikro şarj ile bu standartlara ulaşmak çok zor ki data transferi konusunda da mikro şarj girişi veri akışını bayağı geç sağlıyor. Ekran ışığı maksimum olmadığı ve fazla oyun oynanmayan senaryolarda batarya 2 güne yakın bir performans vaat ediyor. Cihazda maalesef temassız şarj özelliği bulunmuyor. Aslında bu tarz orta segment cihazların hiçbirisinde temassız şarj özelliği bulunmuyor zaten. Bu da bir cihaz için hani bir eksiklik olarak görülmemesi gerekiyor. Temassız şarj bir de olan birçok cihazda bile insanlar zaten kullanmıyor. Cihazın donanım kısmına baktığımızda cihaz gücünü Qualcomm Snapdragon 665'ten alıyor. Snapdragon 665 günümüz şartlarında orta segment cihazlarda biraz geri kalıyor olsa da aslında Oppo yazılımsal entegrasyonu çok iyi yaptığı için bu cihazın hani işlemcisinin Qualcomm Snapdragon 665'ten daha yüksek bir işlemci gibi işlev görüyor. İşlemcimiz 8 çekirdekli ve 64 bit. İşlemciyi yüksek performans gerektiren durumlarda 4 çekirdek 2 GHz hızına çıkarken verimlilik gerektiren durumlarda da işlemcinin geriye kalan 4 çekirdeği 1.8 GHz hızına düşüp enerji tasarrufu sağlıyor. İşlemci 11 nanometre üretim sürecine sahip. PUBG gibi yoğun donanım gerektiren oyunlarda bile orta segment bir cihaz olmasına rağmen orta ayarlarda sıkıntısız bir oyun deneyimi vaat ediyor. İşlemciye GPU kısmında Adreno 610 grafik kartı eşlik ediyor. Adreno 610 Xiaomi'nin orta segment cihazları, Oppo'nun orta segment cihazları, Huawei'nin orta segment cihazları ve TLC gibi birçok markanın orta segment cihazlarında görüyoruz Adreno 610'u. Elimizdeki model 4 GB RAM ve 64 GB'lık bir hafızaya. Daha fazla para vererek 6 GB RAM ve 128 GB hafızaya sahip modelini de satın alabiliyorsunuz. Ki böyle bir durumda da cebinizden daha fazla para çıkmış oluyor. Cihaza isterseniz hafıza kartı ekleyerek hafızasını artırabiliyorsunuz. Cihazımız Antutu testlerinde 180.300 puan almış. Oppo kamera konusunda da bu cihazda bonkör davranmış. Arka tarafta 4 ve ön tarafta 1 adet olmak üzere toplamda 5 adet kamera ile geliyor cihaz. Kamera yapay zeka destekli ve yapay zeka bizim fark edemediğimiz birçok ayrıntıyı fark edip güzel kareler çekiyor. Kamera gece modu, ultra geniş açı gibi üst segment cihazlarda olan fantastik özellikleri de bünyesinde bulunduruyor. Arka taraftaki ana kamera 12 megapiksel çözünürlük ve f1.8 diyafram. Kamera ile 4K ve 30 fps video kaydı yapabiliyorsunuz. Ayrıca dijital görüntü sabitleyici, yavaş çekim, slow motion gibi modlar da yine kamerada mevcut. Arka taraftaki ikinci kamera 8 megapiksel çözünürlük ve f2.2 diyafram. Bu kamera ile geniş açılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bu da bir fotoğraf çekerken bir kareyi tam alabilmek için görüntüden uzaklaştırmak zorunda olduğumuz anlardan kurtarıyor bizi.
Üçüncü arka kamera 2 megapiksel çözünürlük ve f2.4 diyafram. Bu kameramız ile küçük görüntüler yani makro çekimler yapabiliyorsunuz. Dördüncü arka kamera 2 megapiksel çözünürlük ve f2.4 diyafram. Bu kamera ile derinlik kamerası çok güzel bokeh efektleri yapılabiliyor. Bu kamera ile vurgulanan yer ile kenar birbirinden çok başarılı bir şekilde ayrılabiliyor. Ön taraftaki kamera 16 megapiksel çözünürlüğe sahip 1080p 60 fps video kaydı sunabiliyor. Ön taraftaki kamerayla çok güzel selfie'ler yapabiliyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun ve kanalımızın size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımıza like atarak bize destek olabilirsiniz.